Nevin Hanım, bir soru daha aldık. Hamileyken sigortayı yaptırdık. Peki hamile kalmadan önce yaptırdığımız sigorta nedir?
Hamile kalmadan önceki yaptırdığınız sigorta ballı börek. <laughs> En avantajlısı. Yani önceden planlarsanız e, harika olur. Özellikle bir yıl beklemeli olanlar var ki yıllık bin yedi yüz liraya içerisinde hem sağlık teminatları hem ayakta kullanacağınız poliklinik hizmetleri, on tane gebelik rutin kontrol, doğumun kendisi limitsiz, daha ne olsun. Yok bir yılımız yok diyorsanız bekleme süresiz olan da var. E, aldıktan sonra hemen gebelik e, olabilir. O da dokuz tane gebelik rutin kontrolü karşılıyor. Doğumun kendisini yine limitsiz karşılıyor. Limitsiz yatarak tedaviler var içerisinde. Onun maliyetleri de üç bin yedi yüz üç bin dokuz yüz lira arasında değişiyor. Ee, böyle yani seçeneklerimiz çok. Ee, önceden